Sen, bebek.
Ben bebek miyim? Ee, pazara geldik. Ben de öpeyim bari. Geldi. <laughs> Bak vallahi kocam hocam demeyeceğim, döveceğim diyormuşum.
아, 두 개 샀, 두 개 샀다. 짐밤밤.
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün hayvanat bahçesine geldik. Ee, aslında burayı çekmesem mi diyordum ama gelmişken çekeyim yani. Geçen gelmiştik, kapalıydı. Ee, bakmamışım zamanlarına hiç. O yüzden bugün de böyle gelmeye karar verdik. Oh! Şöyle.
어, 어, 어,
İçten bir oh çektim. Bu arada şöyle bir şey oluyor. Gezerken hem de dil öğrenme e, pratiği yapıyoruz. İyi oluyor.
어,
<laughs> Tek tek öğretiyorum Türkçelerini.
어? 음.
Değil mi? Hadi gidelim.
Bebek, senin, sen, bebek.
Ben bebek miyim? <laughs> Bana her videoda sen bebeksin demesi de. Gidelim mi?
응.
A few moments later.
Biraz böyle gezdikten sonra bir şeye geldik. E, pazara geldik. <laughs> Göstersin. Aynen. Annem alışveriş yapıyor şimdi. O da e, alışveriş poşetlerini taşıyor. Bakıyor etrafa ne kadar fiyatlar falan diye. Aşkım 가격이 어때?
Pahalı değil.
Pahalı değil.
싸다가 뭐지?
Ucuz.
Ucuz.
Evet.
한국이랑 비교가 안 된다고.
Kore ile karşılaştırması bile olamaz diyor. Şimdi böyle şeydeyiz, Konyaaltı'nda bir pazardayız. Böyle. Daha önce Kore'de de pazara gittim ya ben. Ama artık gerçi şöyle bir şey var. Ben böyle pazardır işte çok tarihi bir şeyler eklediğim zaman çok fazla izlenmediğini düşünmeye başladım. Orada çocuğa selam veriyor bu arada. Bakıyorlar ya böyle Koreli diye.
Çocuk.
Aynen. Ee, ama böyle Türkiye'ye gelip dedim pazarı çekmeyeyim ama dedim ki nasıl bu bir vlog. Bu da bir parça olduğu için bunu da çekeyim. Şimdi böyle o yüzden açtım burada da. Biraz sonra belki yine açarım ya da akşama. Alıyor. Poşetleri. Aferin.
그래.
<laughs>
<laughs>
Aferin. Domates aldık altı yedi kilo. Şimdi onu arabaya bıraktık öyle diye. Ee, yayla domates, hani böyle pembe domates. İkimiz de çok seviyor. Biz hep e, annem yemekleri hiç salçalı yapmaz benim. Domates kullanır yerine. E, tam bir Akdeniz mutfağı. O yüzden yani iki günde bir annem diyor ki altı kilo domates iki günde biter. Bizim öyle.
Ne?
Enginar aşkım.
뭐야?
Fasulye. Ben bir fasulyeci bir kızım bu arada. Yeşil fasulye, taze fasulyeye de bayılıyorum.
어, 이거 머리.
Ellerinde poşet. Ben de öpeyim bari. Geldi. <laughs> Gösterdim. Saçlarımı yaparken bir yandan. Pazar geziyoruz.
하나.
Ha, anne ver diyor. Hadi gidelim. Arkadan geliyor yanında. Anne fasulyeyi bana ver. Hayır hayır ver ver. Ver hayır ben taşırım ben.
여기, 여기 하나 꽂아.
Hayır ben taşıyacağım aşkım.
자, 빨리 꽂아.
Hayır. Ay senin elinde hiçbir şey, elinde hiçbir şey bana vermiyor ya.
아이, 빨리.
Taşı... Bak vallahi döveceğim ha şimdi. <laughs> Kocam hocam demeyeceğim, döveceğim diyormuşum.
아, 두 개 샀, 두 개 샀다.
Şaka yapıyorum ha bu arada. Versene bana.
Ellerim mahvoldu çünkü.
Evet dinlemiyor beni. Elleri mahvoldu çocuğumun dedi <laughs> Ceyhan annem de. Dedim ya biraz önce mısır kokusu almış kesin yani. De, ağzından çıkanı hemen alır Ceyhun'un. Benim de öyle. O yüzden o da diyor ki bir şey söylemiyorum ağzından çıkmıyor diyor. Annem hemen alıyor bir şey söylediğim bir şey sorduğu zaman bile diyor. Azimle bağırıyorlar ya. O değişik bir şey. Yavaş yavaş yükleniyor Ceyhun'a poşetler. <laughs> Evet.
Bir tane daha 고쳐.
Bir tane daha poşet aşkım ya. Ama ne yapacaksın işte.
<laughs>
<laughs> Taşıyabilir misin? 들 수 있어? 당연하지.
Tabii.
Tabii.
Tabii ki.
Tabii ki.
A few moments later.
Biz şimdi <laughs> millet maç izliyor ya. Onu şey yapmaya geldik bir yaşasın diye. Şu anda onu izliyor Ceyhun. <laughs> Pazardan çıktık yani.
Galatasaray.
Galatasaraylı oldu çünkü Galatasaraylıyım ben.
저쪽으로 한번 가볼까, 우리?
Çocuk, çocuğun 아무것도 없을 텐데.
아니, 그냥 요 앞에 그냥 사람들 그냥 안에.
He.
여기, 이렇게, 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 이렇게 해야 돼.
Aa. <laughs> Ceyhun'u buraya getirdim. Şimdi böyle etrafa bakıyor. Çok şaşkın bir vaziyette. Çünkü burası e, genelde maç olduğunda en kalabalık bölge olduğunu bildiğimiz için buraya geldik şimdi. E, <laughs> bence onun için çok e, gerçekten kültürel bir şey. Benden dolayı Galatasaraylıyım diyor ama bizzat yaşaması önemli olduğu için şöyle buraya getirdim. Kültürel deneyim. Aşkım nasıl?
Çok güzel.
Güzel. Ben biliyorum burasının çok güzel olduğunu çünkü. O yüzden getirdim onu.
오렌, 오렌, 오레니?
Öğren, öğreniyorum.
오레니? 오레니어로.
Evet. Öğreniyor şimdi kültürümüzü. İşte. <laughs>
짐범범. 끝까지 못 따라가겠다.
Bu enerjiyi takip edemem diyor vallahi. Ceyhan da çekiyor şimdi.